Atalarımız bizi nasıl etkileyebilir?
İnsan neden çok etkileniyor? O anı, o acı mutlaka onun hafıza belleğinde, onda yoksa ataların hafıza belleğinde oluyor bir canım. Yapılanmak her yaşta, her zaman da mümkün. Yani kesinlikle ben inanıyorum.
Dönüşüm mümkün mü? Büyüklerimizin isimlerini verirken aslında bir iki kez düşünmek lazım.
Acıdan haz duymak diye bir şey var biliyor musunuz? Çok acımasız ama böyle. Hazzı bile cinsellikle birleştirdi insanlar. Halbuki haz böyle bir şey değil.
Efendim Bir Bilene Sor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Saba Deniz Uzun. Yazar diyorum size ama siz kendinizi Instagram'da o kadar tatlı title'landırmışsınız ki. Yazar, uygular, değil mi? Yapar. Nasıl?
Aynen, yazar, uygular, anlatır.
Ne kadar güzel.
Hayatın içinde işte hep beraber öğreniyoruz. Öğrenir, öğretir gibi hep beraber.
Ha.
Öğretirken öğrenir gibi.
Ben oldum yok.
Bir yolculuk bu, uzun bir yolculuk. Hiç ölene kadar oldum hali çok fazla geliyor bana.
Hoş geldiniz. Biz sizinle aslında daha önce randevulaşmıştık ama bir takım problemler belki de doğru zaman bizi bugün buluşturdu.
Hoş bulduk.
Biz de izleyicilerimize bugün çok merak edilen sorular hazırladık. Sizlerle işte bir bilene soruda kastım o. Bilene soruyoruz. Biz de öğrenmek için buradayız. Ben YouTube kanalını öğrenmek için açtım ve çok keyifli şeyler öğreniyorum. Bugün bana yardımcı olursanız sizinle program yapacağız. Çok merak edilen bir konu, çok revaçta bir ismi var bu aile dizimi. Aile dizimi, yani atalarımız bizi nasıl etkileyebilir?
Onlar bizi etkilemek istemiyorlar aslında ama etkilendikleri yerde kalıyorlar. O kaldıkları yerde de bir şekilde sinir sistemi regüle olamıyor. Yani bunun bir biyolojik altyapısı da var baktığımız zaman. Örneğin biz çok stres altında kalıyoruz. Stres altında kaldıktan sonra trafikte eve gittiğimizde gevşiyoruz ve rahatlıyoruz. Fakat şimdi stres altında kaldıktan sonra gevşeyip rahatlayamıyorsun. Örneğin sürekli savaş var. Savaş devam ediyor ve hiçbir şekilde gevşeyemiyorsun veya süregelen şiddet var, süregelen fakirlik var, süregelen iflas var.
Süregelen aldatılma var, ihanet var,
Örneğin aldatılma var, terk edilme var, işte tecavüz var, sürekli dolandırılma var ve bir şekilde hani posttravmatik durum gibi biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor.
dolandırılma var.
İster istemez ayakta oluyorlar, aktif oluyorlar. Ve bu aktif olma hali, kaygı hali çocuk görerek öğreniyor. Çocuğa da geçiyor. Çocuk bu ortamın içinde büyüyor ve kaygılı bir aile. Şimdi sürekli üst üste zarar görmüş, zarar görmesin diye çocuğu hep tedirgin. Çocuğa bir relax, böyle geniş bir zaman açamıyor ister istemez. Onu veremiyor çünkü kendisi tanımıyor. Tanımadığı bir şeyi karşı tarafa aktaramıyor.
Dolayısıyla bu sinir sistemi birbiriyle uyumlanıyor, konuşuyor ve bu sistem bu şekilde kuruluyor, gidiyor, kuruluyor, gidiyor, devam ediyor Bircan Hanım.
O şeyi bizi aslında atalarımızın etkilemesinin sebebi biz o sinir sistemini bir türlü yatıştıramadığımız için mi oldu?
Yatıştıramadığımız için kesinlikle, özellikle de Türk toplumu coğrafya gereği çok fazla savaş gördü.
Gergin.
Çok fazla savaş gördük, fakirlik gördük, açlık gördük, deprem gördük. Üst üste farkındaysanız biri bitmeden biri oluyor, biri bitmeden biri oluyor. İster istemez biz hep stresliyiz ve yarın ne olacak kaygısı taşıyoruz. Dolayısıyla aslında bu kadar kaygılı olduğumuzda mantık çerçevesinde hareket bile edemiyoruz. Mantıklı davranamıyoruz.
Ya bir de şey derler ya hocam, kaygı anneden çocuğa da geçer.
Tabii.
Karnında kaygı varsa ona da bir sirayet eder falan diye hep söylerler. Ben hamileliğimde çok kaygılı bir hamilelik geçirdim. Zaten anksiyetik bir anne oldum yani Saygı'nın doğumuyla. Buna çok inanıyorum. Hani çocuğumun benim hislerimi hissettiğini ve yaşadığını biliyorum mesela.
Hı hı.
Ama bunu iyileştirmek için ne yapacağız? Ya da diğer soruya geçeceğim bununla beraber.
Bu kısım o kadar önemli ki beni de çok etkiliyor Bircan Hanımcığım. Çünkü ben de zaten biliyorsunuz hani doğumda bir travma yaşamış çocuğun annesiyim.
Biliyorum.
Dolayısıyla o doğum ve hamilelik, benim de hamileliğim çok kaygılı ve stresli geçmişti.
Siz hamilelik sırasında bu tarz bir şeyle karşılaşacağınızı, doğumun bu tarz olacağını bilmiyordunuz ama.
Hiç bilmiyordum. Her şeyim normaldi. Benim eşim bir çocuk hekimi ve bütün kontrollerimiz çok iyi gidiyordu. Son ana kadar bizde hiçbir sorun yoktu. Ama bilinç dışında bir şey vardı ve ben gizli gizli hipnoz alıyordum, biliyor musunuz? Doğumda sıkıntı yaşamasın oğlum diye.
Sanki hissetmiş gibi.
Çok çok samimi söylüyorum size. Doğumda oksijensiz kalmasın diye gidip hipnoterapi çalışmaları alıyordum, yaptırıyordum kendime.
Ama
Eşime de söylememiştim. Sonradan söyledim, biliyor musun bunu yaptırıyorum diye.
hekimlerin de pek hoşuna gitmeyeceği bir şeydir değil mi çünkü?
Evet, çünkü yani eşim de o sırada 25 yıldır çocuk bakıyordu. Ve bir sürü çocuğu da öyle zamanlarda kurtarmış bir baba.
İnanamıyorum ya. Çocuk hekimi ama doğum hekimi başka bir şey şimdi.
Doğum hekimi başka tabii.
Jinekoloji başka bir şey. O his size geldi ve siz
Evet, annelik böyle bir şey. Ya buna şöyle diyebiliriz. Acaba bana malum mu oldu? Aslında biz sistemde her şeyi hissediyor muyuz? Ya da ben korktum da bunu mu hayatıma daha çok çektim? Onu bilmiyorum. Onun için bir cevabım yok tam olarak. İkisi de olabilir.
kendinizi suçluyor musunuz zaman zaman?
Çok suçladım. Yani bu işte o kadar çok... Ben oğlum doğmadan yaklaşık 10 yıl önce fiili olarak bu işe başlamıştım. Ve hani çok içindeydim. Bir sürü şey öğrendiğimi zannediyordum. Böyle kibirli kibirli bilmiş bilmiş bir hallerim vardı. Oğlumla hiçbir şey bilmediğim işte okur yazar öğrenir kısmını tekrar tekrar hatırladım. Şimdi burada o hamileliğin her aşamasını anne suçlulukla geçirebiliyor. Zaten en çok etkilendiğim, benim dizimde gördüğüm örnek vaka çalışmalar da Bu doğum travmaları, hamilelik travmalarından bir şekilde muzdarip olmuş insanlar oluyor. Yani çok dikkatimi çekiyor orası. Ve orada da öyle bir şey var ki bir acının içinden geçtiğinizde diğerinin yanında daha güçlü olabiliyorsunuz. Ve ben önce yıllarca hani bu işi de sözde biliyordum ya, hani biliyordun, hani biliyordun diye o kadar çok suçladım ki kendimi. Eşim de öyle. Kendi girdiği doğumda işte çocuk sıkıştığında müdahale edememesi, sonra hemşire kucağına aldıktan sonra düşürdüğünde ameliyathanede hiçbir şey yapılamaması ve sonra aslında bir taraftan o suçluluk duygusuyla boğuşurken de Yaradan'ın büyüklüğü. Mesela bir kitabımın adını Mucizenin Doğumu koydum. Şöyle düşünüyorum, mucizeyi sadece hani biz çok güzel şeyler olduğunda kabul ediyoruz. Bu da mucize değil midir Bircan Hanım? Yani 9 ay boyunca her şey muazzam gitmiş. Ve o anda saniyelik herkes içeride yanında olduğu halde çocuğa hiç kimse bir şey yapamıyor. Yani dolayısıyla bir sistem var Tebriz'in dediği gibi. Ömrün boyunca nasibinin peşinde koşarsın, koştuğunda nasibin kadardır.
Şems Tebriz.
Evet.
Peki siz normal doğum mu yaptınız?
Yok, beni normalle işte zorlandı, zorlanınca çıkamayınca sezaryene aldılar tekrar.
Sezaryana aldılar. Yani orada bir dönüm şeyi oldu.
Evet, dönüştürdüler çocuğu.
Dönüştürdüler. Rabbimden şifa diliyorum tüm çocuklarımıza, tüm evlatlarımıza, annelere sabır ve buzdağı serinliği.
Çok çok teşekkür ederim.
Bir şeyin, bir sorunu yaşarken atalarımızdan gelip gelmediğini nasıl anlarız?
Tekrar ediyorsa, sürekli tekrar tekrar elimizden gelen her şeyi yapsak da bir türlü içinden çıkamıyorsak, hatta paket büyüyorsa, örneğin aldatılma korkusuyla birisinden kaçıyorsun, sonra gidiyorsun aldatılıyorsun. O adamı da terk ediyorsun. Ondan sonra gittiğin adam hiç aldatmaz zannediyorsun. Daha büyük bir paketle geliyor. Daha başka şeyler de getiriyor sana.
Buyur.
Gidiyorsun, elinden geleni yapıyorsun, işte kendini düzelttiğini düşünüyorsun, işte bir şeyleri değiştirdiğini düşünüyorsun. Tamam, bu tarz adamlarla artık olmayacağım diyorsun. Dönüyorsun, dolaşıyorsun, tekrar burayı çarpıyorsun. Veya işte ortaklık kuruyorsun bir işte. Daha dün böyle birisiyle çalıştım Bircan Hanım.
Hı.
Şimdi babası tam 16 yaşındayken büyük bir fabrikaları varmış. Bütün ortaklarından darbeler yiyor. Kardeşleri de var. Büyük ortaklığı bir fabrikaları varmış. Ve çocuk şu anda işte 35 yaşına gelmiş, yurt dışında okumuş, başarılı da birisi. Sürekli bir şekilde ortaklıklar içinde oluyor ve sürekli aldatılıyor ve dolandırılıyor.
Hep dolandırılıyor. Allah Allah.
Ve ilk çalışmaya girdiğimde gittiği yer nereye gidiyorsun dediğimde 16 yaşında babasının o durumda iflas ettiği yere gitti.
Yer neresi?
İşte o iflasta şey yani kendisinin evet, yani hayalinde iş yerine gitti.
İş yerine. Oraya gitti.
Direkt oraya gitti. Direkt anıyı hatırladı. Direkt oraya gitti ve evet dedi. Neredesin şimdi dedim. Hani bu dolandırılmalara baktığında biraz çalışma yaptığımızda nereye gidiyorsun dedim. 16 yaşındayım, iş yerine gittim. Babamın yanındayım. Babamı dolandıran adamlar yanında dedi.
Direkt bana zaten argümanı verdi. Şimdi yakın tarih olduğunda işimiz kolay. Çünkü kendi kendine de gidebiliyor kişi. Hatta anne karnına da gidebiliyor. Benim bir deneyimim vardı. Ben anne karnıma gitmiştim. Biz hatırlayabiliyoruz.
Siz mi gittiniz?
Yani hani bunu gerçekten biraz derinleştirsek hatırlayabiliriz. Çünkü hafızamıza hepsini alıyoruz. Fakat daha derinde de aynı şekilde dolandırılmalar, aldatılmalar oluyor. Ve biz de o işte oradaki o stres, işte haksızlığa uğrama duygusu çözülemediği için, o öfke çözülemediği için yine bizim sinir sistemimizde bu var ve şöyle düşünün Bircan Hanımcığım. Şimdi benim dedem böyle bir dolandırılmayla karşı karşıya kaldı. Ne yapıyor? Çocuğu, torunu buna maruz kalmasın diye bu konuda hep yaralı ve korkak oluyor. Sürekli korkuyor ve bütün savunma stratejilerini bunun üzerine kuruyor. Bir daha yanlış yapmayalım diyor.
Temkin.
Ama burada çok büyük bir korku var ve kaygı var ve buradaki hesap tamamlanmadığı için tamamlanmamışlık var. Zihnimiz de öyle çalışıyor ki beyin tamamlamak istiyor ısrarla hikayeyi, yarım kaldığını düşünüyor. Sizde de oluyordur. Bir şeyi böyle aklımızda çözemediğimizde tekrar tekrar o pakete geri döneriz. Tekrar tekrar o pakete geri döneriz. Ama neden? Ama neden bana bunu yaptı? Ben onun için çok şey yapmıştım. Neden böyle yaptı? Neden böyle yaptı diye hep döneriz. İşte bilinç dışımız da böyle dönüyor. Zihin tamamlamak istiyor hikayeyi. Biz niye bunun içinde kaldık? Niye cevap veremedik? Benim dedem bizim için her şeyi yaptı. Haksızlığa uğradı. Biz niye tamamlayamadık? Bir de benim söylediğim bu kişiye dedesinin ismini vermişlerdi.
Bu da önemli değil mi?
Evet.
Büyüklerimizin isimlerini verirken aslında bir iki kez düşünmek lazım. Yani belki onun kaderini yaşamaya çok açık. Evet, siz onu çok seviyor olabilirsiniz ama bu onun kaderinin ona yansıması anlamına gelebilir.
Şimdi bunu çok spiritüel bir yerden alıyorlar söylediğimizde. Aslında bunun da altyapısı var. Şöyle Bircan Hanımcığım, baktığımız zaman şimdi ben niye birinin ismini koyarım? Mesela benim adımı da Deniz koymuş babam. Çünkü Deniz Gezmiş'in arkadaşı o dönemde. İster istemez yol arkadaşı, aynı acıyı yaşıyorlar okulda.
Hiç yoktan sizi devrim <laughs> işlerinde görmeyelim yani.
Şimdi aslında ben de bir şeyim, yani yeni sistemin içinde başka bir devrimin parçasıyım oğlumla örneğin.
<laughs>
Ben de kendi devrimimi yaratmaya çalışıyorum. Ben de öyle bir derste sınanıyorum baktığınızda ve hani Deniz nasıl savaşçıysa hep savaşçı bir ruha sahip olmak zorunda olmuş. Şimdi babam bunu bana koyduğunda o bir kahramandı. Aslında bilinç dışında niye koyarız? Bayılırız o kişiye. Çok severiz, durduk yere koymayız. İşte babamızın ismini niye koyarız? O çok güzel bir adamdı, kahramandı. Bu çocuğum da onun gibi olsun deriz. Onu onurlandırmak isteriz. Dolayısıyla biz zaten bunu koyarken bak oğlum bu gururlanılacak birisi. Sen onun gibi oğlu bilinç dışından isteyerek veririz. İşte babam arkadaşının ismini koyduğunda ben onu çok sevdim, yarım kaldık ve onun yaşamasını istiyorum der. Şimdi çocuk hani spiritüel manada gideyim de onun kaderine çekileyim demez. Çocuklar anne ve babalarını mutlu görmek isterler, memnun etmek isterler, sevilmek isterler. Dolayısıyla şöyle bir düşünce oluyor. Evet, babamın arkadaşı Deniz'miş. Ha, babam Benim onun beni sevmesi için deniz gibi olmam gerektiğini bana söyledi diyorum bilinç dışına. Onayını almak istiyorum babamın. Çünkü biz koşulsuz sevilebileceğimize inanmadık. Küçükken oynarken işte Deniz düzgün otur. İşte düzgün oturursan severiz. Şu şarkıyı söylersen severiz. Ay ne tatlı çocuk, bak gülümsersen severiz.
Yemeğini bitirirsen
Yemeğini bitirsen. Dolayısıyla biz koşullu sevilmeyi biliyoruz. Babamız da o ismi söylediğinde gözüne girmek için, onayını almak için, takdirini almak için, güvende hissetmek için ister istemez buna uyumlanıyoruz.
ona benzemek.
Baba, senin o kişiye ihtiyacın var. Öyleyse ben onu üzerimde yaşatırım ve taşırım diyoruz.
İster istemez ona benzemek zorunda hissediyoruz kendimizi.
Evet, evet.
Peki bu sorunları hayatımızda yaşamak zorunda mıyız? Yani bu bir kader mi yoksa bunun bir çözümü var mı karmik yapıda?
Şimdi ben şunu düşünüyorum, bunu çok soruyorlar ve tepkili insanlar çok haklılar. Hayat zaten yeterince zor ve hani diyorlar ki bana ne, ben dedemin ninemin işleriyle mi bir de uğraşacağım? Hani ninem aldatılmış, benim ne günahım var?
Hı hı.
Şimdi aslında Rabbim bize özel, kendimize özel bir kader verdi. Kader de aslında yollar gidilecek yerlerden öte. Erdemlerdir bir canım. Yani bize özel bir erdem vermiştir. İşte mesela benim için siz çok sözünleri bir insansınız. Çok samimi yürekten söylüyorum. Şimdi bu kadın toplumda bu imajı veriyor. Şimdi Rabbim onu öyle tasarlıyor ki kim bilir ne derslerden geçmiştir ki bu kadar güçlü durabilmek için. Dolayısıyla bu tasarımda hani o güçlü durabilmek için gittiğiniz bir yol var. Ve bu yolun içinde aslında gidilen, uğranan yerler kaderimiz değil. Kaderimiz bizim güç ve işte güçlü bir kadın, işte sözünleri olan, arkasında duran bir kadın.
Hmm.
Şimdi sen bu yolu değiştirebilirsin arabayla giderken. Trafik yoğunsa, işte buradan gidemiyorsam, buraya ulaşamıyorsam ama buraya ulaşmak zorundayım.
Evet.
Kaderim burası.
Şu benim kaderim.
Burası benim kaderim.
Gideceğim yer benim güçlü kadın olacağım.
Evet, benim o güçlü kadın, işte kadınlara rehberlik etmek, sözümün arkasında durmak, sakınmadan her ne olursa olsun bir şeyi içimde tutmadan söyleyebilmek, paylaşabilmek.
Hı hı.
Bu benim kaderim. Ama ben bunu ister böyle ailede bir sürü çetrefilli yerde boğuşarak, gitmeye çalışarak geçiririm bu ömrü. İstersem de huzurla, güvenle artık olduğum yeri fark edip tekrar tekrar aynı yerde patinaj yapmadan kendi yolculuğumla buraya giderim.
Yolu ben belirlerim.
Yolu ben belirlerim istediğim zaman.
İşte bu kaderi insan kendi kaderini yapıyor kısmı buradan denk geliyor galiba.
Yani kendi kaderine kendi yolunu seçerek gidiyor diyebiliriz. Yani kendi kaderindeki navigasyonu kendine göre seçebilir. Peki neden seçmiyor da hep ailesinin yakında olmak istiyor? Çünkü tekrar edeceğim.
Biz çok naif varlıklarız. Bizim sinir sistemimiz doğduğumuz anda sinir sistemi, sinir uçları miyelinle kaplı değil Bircan Hanımcığım. Miyelin hani şey gibi, kablo teli gibi düşünelim. Bu kablo tellerinin üzerindeki de plastik kaplama gibi düşünelim. Şimdi bu plastik ne zaman kaplanıyor biliyor musunuz? Aile seni ne kadar kapsıyorsa, ne kadar güvende hissettiriyorsa, ne kadar olduğun gibi seviyorsa, ne kadar korkmadan hayata hazırlayabiliyorsa.
Koruma altında.
Şimdi çoğu insanın çabuk öfkelenmesi ya da çok korkak olması bu miyelin kaplanmasının az olmasından. Hatta uzun vadede çoğu insanda MS hastalığı da bu miyelin eksikliğiyle bağlantılı oluyor. Yani o güvende hissetmek için çocuk ne yapıyor ister istemez aileden olduğu haliyle güveni alamadığında onların dediğini yaparak güvende hissetmeye çalışıyor.
Hı hı.
Mesela diyor ki anneannen bilinç altında şu var, anneannesi tecavüze uğradı, bu kızı hiçbir yere salmayalım, hiçbir yere yollamayalım. Çocuk da her dakika bu korkunun içinde annem beni sevsin diye hiç kimseyle görüşmemem lazım, partnerimin olmaması lazım, bir erkekle buluşmamam lazım diyor. İster istemez o tedirginliği yaşıyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bir hikaye vardı ama tam hatırlamıyorum. Adana'da ismini kızımızın tecavüze uğradığı bir minibüste. Belki hatırlıyorsunuzdur. Çok yıllar oldu.
Özgecan.
Evet.
Özgecan Mersin'de. Ben Adanalıyım biliyorum.
Şimdi orada ne olmuştu hatırlıyor musunuz?
Özgecan Aslan.
Mesela kızın çantasından bıçak çıkmıştı. Ve orada bir de sprey çıkmıştı sanırım.
Hmm.
Tam yanlış söylemeyeceğim. Takip edilirse bulunacaktır o. Şunu düşündüm. Dedim ki evet, ailesi de çok korkuyormuş. Mesela çok üzüldüm. Yani şimdi mesela ben düşünüyorum. Benim kızım İstanbul'da okuyor. Ama benim aklıma orası gelmiyor da başka bir korkum geliyor. Ben şimdi hastalıkla sınandım. Hasta olmasın diye çocuğu baskılıyorum örneğin.
Çok haklısınız.
Diğeri bununla sınandı. Buradan baskılıyor ve biz o oyunun içine dolayısıyla böyle gidiyoruz. Şimdi birinci görev ailelere düşüyor. Şimdi herkes aile dizimi yaptırsın mı, yaptırabilir mi, bunlarla uğraşsın mı? Asla. Her yol burayı varmak için. İnsana huzur veren, topluma huzur veren her yol okeydir benim için. Ama önce bize iş düşüyor.
Hmm.
Yani ben kızımda gördüğümü çoğu zaman kendimle çalışıyorum. Yani dizimi de yaptırdığımda, oğlumda da gördüğümü çok uzun yıllar kendimle çalıştım. Çünkü çocuklar sadece bir şekilde bizim korkularımızı kopyaladıkları için çoğu oyunun içine böyle çekiliyorlar. Ben kendimi ayrıştırdığımda çocuk beni takip edebiliyor ve yaşı kaç olursa olsun işte değişebiliyor. Ya zor bir babayla büyüdüm ben. Benim çalışmalarımla babam da çok dönüştü. Mesela artık bambaşka bir babam var. O dönüşünce benim kalbim daha da büyük ve daha da açık. Yapılanmak her yaşta her zaman da mümkün. Yani kesinlikle ben inanıyorum ama mümkün fakat sanki biz biraz reddediyor gibiyiz Bircan Hanım.
Dönüşüm mümkün mü?
Kolayımıza geliyor olabilir.
İşte konfor alanı, alıştığımız düzen, konfor alanı ve onaylanma ihtiyacı. Bizim çocuk parçamız, yetişkinler tek başına olduğunu biliyorlar bu hayatta. Herkesin gidebileceğini, çocuklarımızın bile büyüyüp gidip kendi hayatını artık yaşayacaklarını ama çocuklar yalnız kalmaktan korkuyorlar. Aile diziminin ana temel konusundan bir tanesi aidiyet ihtiyacı. Diyor ki Bert Hellinger, biz ne yapıyorsak kendimize aidiyet ihtiyacından yapıyoruz. Biz aslında içine doğduğumuz ailenin ve toplumun parçasıyız. Ve bu hiçbir şekilde bu hak bizden alınamaz. Fakat bizi şartlı sevdikleri için yeter ki onlara ait olayım, sürümden ayrılmayayım diye alışmış oldukları düzeni tekrar ettiriyorum ve o alışkanlık öyle bir yapışıyor ki işte o alışkanlığı kırmak çok zor oluyor. Beslenme düzeni bile biliyorsunuz bir canım 2 kilo verirken bile alırken çok kolay alıyoruz da ne kadar zorlanıyoruz. Çünkü alışkanlık.
Doğru.
Dolayısıyla alışkanlığı kırmak için biraz yalnız kalma tedirginliğinin içinden geçmek gerekiyor. Farklı bir insan olursa.
Beslenme düzeni bile aileyle doğru orantılı biliyor musun?
Tabii, kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Ya evet, çok haklısınız.
Her toplumun, her coğrafyanın bir beslenme düzeni var.
Doğru.
DNA'mızda o var. İşte eşim bu konularla çok ilgilidir benim. Hep şunu söyler. Mesela kefir içelim derim. Kefir bizim mayamız değil hayatım der. Bizim mayamız yoğurt der mesela.
Oh ne güzel. Hiç de kefir sevmem.
<laughs> Kefir Ruslarınmış örneğin.
Vallahi doğru söylemiş.
Onların DNA'sında olduğu için onlar zaten <laughs> işte biz mesela yoğurt ve ayrancıyız, mayalıyız.
Uygun. Onlara uygun. Biz mayalıyız. Nereli işte?
Bulgaristan göçmeni.
Bulgaristanlı. Sanki o da bizim mayamızdanmış gibi.
Evet.
<laughs> Sizin mayanızdan o.
<laughs>
Peki. Doğru. Coğrafyayla da alakalı her şey.
Kesinlikle coğrafya da kaderimiz oluyor bir şekilde.
Bu doğru diyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki bu atasal sorunlar iş hayatımızı nasıl etkiliyor? Etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Ya.
Kesinlikle etkiliyor. İşte bir dikkat ederseniz memur ailelerin çocukları memur olmak istiyor. Çok zor onlar için ticarete atılıp büyümek. Ama ticaret içinde olan ailelerin çocukları ticaret yaptığında tekrar tekrar iflas da etse dikkat ederseniz ayağa kalkıp yola devam edebiliyorlar. Ya çünkü sistemde onu gördüler. Ailede haksızlığa uğrama, göçler iş hayatını çok etkiliyor bir canım. Yani göç kültürüyüz biz, göç toplumuyuz. Yani %90'ımızın bir göç altyapısı var ve göçler de her şeyimizi bizim elimizden aldılar ya. Ben Edirneliyim. Trakya'da çok az fabrika var. Neden biliyor musunuz? Hepsi Bulgaristan, Yunanistan ve Balkanlardan zorla göç ettirildiler. Ve biz hep böyle,
Göç alan bir şehir mi? Demek istiyorsunuz.
hayır, biz oradan geldik.
Ha evet, oralara geldiniz. Tamam.
Oralara geldik biz ve küçük nüfusluyuz, büyümüyoruz da.
Tamam.
Aslında büyümek için büyük, mesela biz daha çok okur, bir şekilde hani okumuş çocuklar yetiştirir, her yerde aklını kullanabilsin diye evlat yetiştiririz. Çünkü o kadar bekliyoruz ki sürekli Edirne mesela, saray içinde o kadar çok Esaret hikayesi var ki, dolayısıyla biz hep hazır bekleriz. Bir ayağımız dışarıdadır, bizi buradan da sürecekler, atacaklar diye bilinç dışında.
Psikolojik.
Psikolojik olarak niye mala yatırım yapayım ki, her şeyimizi bırakmak zorunda kaldık deriz. Yani toplumun kültürünü etkiler. Kesinlikle hayata bakışını etkiler, iş hayatını etkiler. Orada her şeyi bırakıp gelmişlerse, ellerinden alınmışsa zaten bilinç dışlarında hep ellerinden alınacağına inanırlar. Ve sadece çalışıp çabalayıp haksızlığa uğradıkları, ellerinden onların malı mülkü alabilecekleri yere meylederler. Daha iyisi vardır, bir şekilde görmezler. Çünkü biz yüzümüzü genelde acıya dönük tutuyoruz. Neden? Acıdan haz duymak diye bir şey var biliyor musunuz? Çok acımasız ama böyle. Biz bakın şu epifiz pineal iki çeşit şekilde çalışıyor biliyorsunuz.
Çalışıyor.
Birisi tap noktada mutlulukla, hazla. Ama biz toplumsal olarak bunu bilmiyoruz çünkü çok fazla yasımız, acımız oldu. Birisi de dip noktada acıyla.
Acıyla sanki acıdan geçmeyince bize bir şey öğretmeyecekmiş gibi geliyor değil mi bize?
Evet, çünkü diğer yolu bilmiyoruz o yüzden bir canım.
Bu doğru mu?
Çünkü biz gerçekten hazzı yaşasak, hazzı bile cinsellikle birleştirdi insanlar. Halbuki haz böyle bir şey değil. Haz yemekten haz almak, sevdiğin biriyle olmaktan haz almak, yaptığın işten haz almak. İnanılmaz haz duyuyorum. 20 saat çalıştığım olur benim. Hiç çalışmış gibi hissetmem kendimi. Ben çalıştığıma da inanmıyorum. Sadece hani bu işte varlığımı çok iyi hissedebiliyorum ve bu bana haz veriyor. Ama eğer hazzı çok fazla dile getirsem bu bile sabote edilir. Çünkü hani şöyle bir söz vardır, bilir misiniz? Acının gereksiz olduğunu anlayana kadar acı gereklidir. Yani acı gerekli değil, acı olmadan da şuraya ulaşırım diyene kadar acıyla öğreniyoruz. Maalesef ki insan o dip noktadaki acının içinde genelde egosuzlaşır. Şöyle deriz mesela, ben bunun içinden geçtim oğlumla birlikte çok ciddi şekilde. Mesela ölmek istediğim, hani sıfır ego vardı biliyor musunuz? Hani insan çok çabuk egoya kapılabiliyor ya da ego en azından zararlı bir ego olmasa da şöyle. İşte toplumsal olarak ay bunu takmayayım yanlış anlarlar. İşte saçımı böyle yapmayayım yanlış anlarlar. Ama o anda sadece kalbin var ve ateşle yanıyor ve sadece olanın içindesin. Başka hiçbir yerde değilsin. Olanın içinde olduğunda da o korkuyla başa çıkabildiğini ve korkunun seni öldürmediğini, bu gerçekle de başa çıkabildiğini, yani insanlığın bir parçası olduğunu fark ediyorsun ve ister istemez büyüyorsun. O yüzden hani acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir diyor ya. Yani tam böyle öğreniyoruz. Fakat biz de diyoruz ki artık bunu tekrar tekrar kendimize yaşatmayalım.
Bir de çekmeyelim bunu manyetik alanımıza.
Yani çekmeyelim kesinlikle. Çünkü bu da farkındaysanız şimdi yüzlerce yıldır Şunu gördük biz. Bütün evliya erenler, peygamberlerin hikayeleri hep çok acılı, hep çok dramatik, hep çok travmatik, hep mücadele.
Mücadeleci.
İşte birisi balığın karnında, Eyüp peygamberimiz bütün, evet, kuyudan çıktı.
Biri kuyudan çıktı, sürgüne gitti, bütün padişahlar.
Evlatlarının hepsi öldü, öldürüldü. Bütün büyük üstadlar böyle acı hikayelerin içinde var oluyorlar. Şimdi bizim bilinç dışımızda şu var. Rabbe ulaşmak için ya da tekamül etmek için, yükselmek için çok acı çekmek lazım. Ve sonra şimdi bunu öğrendik ya, toplum buna da inandı, dediğiniz gibi bunu da çekti. Toplum buna inandı ve hep beraber bu şekilde gidiyor. Şimdi diyelim ki Bircan Hanım ay biraz daha rahat bir hayatta, eşi onu seviyor, güzel bir evi var, çocuğu sağlıklı, huzurlu. Şimdi diyor ki gelir onun da başına bir şey. Başka türlü öğrenemez.
İlla
İlla hemen, yani biz ne istiyoruz biliyor musunuz? Sen de bizden ol. Sen niye başardın ki? Bize bunu inandırdılar. Biz burada kaldık.
tam bu noktada bir şey söylemek istiyorum özür dileyerek.
Dışarı çıkamazsın.
İşte bu yüzden o dejenereye çok yakın kadın programlarındaki acılar reyting rekoru kırıyor.
Evet Bircan Hanım.
Bizden daha kötü durumda olanı izlemeyi seviyoruz.
Evet.
Bizi ağlatan dizileri seviyoruz.
Evet.
Çünkü bak biz de bunlara benzer şeyler yaşadık.
Evet.
Yine bir yere ait olmak istemek işte.
Ve onların da bize ait olmasını, yalnız olmadığımızı hissetmek, bir de başarısız hissetmemek. Şimdi ruh diyor ki, bir taraftan diyor ki gerçekten tek çare acı mı? Bence olmayabilir. Ha, diğeri şimdi acı çekmediğinde işte diyor ki aa o yapmış. Bu tarafa bakıyor. Şimdi o yapmışsa kendimi başarısız, eksik hissedeceğim. Bunu denemediğim için suçlu hissedeceğim. En iyisi ben buradaki kitleye ait olayım. Dediğiniz gibi bütün gün erkeği kadını o programları seyrediyoruz. Ama hepimiz aynı anda bolca yaratım yapıyoruz. O öfkenin içinde bu kadar var olmak. Örneğin zaten onun içinde var olmanın bir sebebi de sizde olan yarayı tetiklemesi. Bende olmayan hiçbir şeyden çok fazla etkilenmem ben. İnsan neden çok etkileniyor? O anı, o acı mutlaka onun hafıza belleğinde, onda yoksa ataların hafıza belleğinde oluyor Bircan Hanım. Yani benzer insanlar birbirine yakın hissediyorlar. O hikayelere de yakın hissediyorlar.
İşte babama benzeyen eş bulmam gibi değil mi? Ya da annesine benzeyen hanımı direkt seçmesi gibi.
Tabii. Evet, ait olmak istiyorum. Onlara yakın insanlara gidiyorum. Şimdi şöyle, bilinç dışım onları okey görüyor. Benim aslında çocukken ayırt etme becerim yok. Onlar ne yaptıysa doğrudur.
Doğrudur.
Onların eşi sigara içtiyse doğrudur. Evde sigara içilmiştir, bu doğrudur. Onlar işte bir şeyde çok fazla kızıp öfkelenip bir şeyleri kırıp döktüyseler orada doğru yanlış yoktur. Bu doğrudur. Doğru olandır. Şimdi normal bilinç dışım böyle hareket ediyor. Onların sevgisini de bu yolla almış. Şimdi yetişkin bilincim yetişkin olduğunu biliyor. Sağlıklı bir partner ilişkisini biliyor fakat diğeri Beni hemen ele geçiriyor. Çünkü burası milyonlarca yıldır var. Memeli hayvanlarla aynı parçamız. O kadar yüzyıldır var ki, o kadar çabuk onun içine girebiliyoruz ki. Bu arada bunun da doğrusu yanlışı yok. Onun doğru yanlış kavramından öte seni koruma içgüdüsü var. Diyor ki sen böyle bir ailede kaldın ve korundun. Senin bildiğin yol bu. Sen burada kal. Seni aşağıda tutuyor. Çocuk parçan da babasını çok özlemiş. Hep babasını özlem duyuyor. Sevgisini alamamış babasının. Ya da hesabı kapatamamış. Bir canım, burası çok önemli. Ben burada özellikle uyarıda bulunmak istiyorum. Örneğin babası dövüyormuş ve dur bana yaklaşma diyememiş. Benden uzak dur diyememiş. Tepkisini verememiş. Şimdi beden tamamlamak ister hareketi. Mesela biliyorsunuz bazılarında huysuz el ayak sendromları vardır. Böyle ayağını sürekli sallar, uyurken de sallar, kolunu sallar. O küçükken örneğin biri vurmuştur ya da bir tepki göstermek istiyordur. Onu tamamlayamamıştır. Sinir sistemi o hareketi tamamlamak ister aslında. Biz ne yaparız? Sallama elini, daha düz dur deriz. Bu sefer hareket <laughs> daha fazlalaşır aslında. Şimdi ben ne yaparım? O el sallanıyor ya. Bir tane adam bulmam lazım. Bir taraftan da bir, A, babama benzeyene gidiyorum. B, babama tepkimi göstermek istiyorum. Tamamlamak istiyor zihnim. Şimdi orada tamamlayamadı. O hareketi tamamlamam lazım. Babama hayır diyemedim ama bakalım ben bunu şimdi burada bu adama göstereceğim. Babam gibi birisine aynı tepkiyi çekiyorum ama bunların hepsi bilinç dışında oluyor. O tarz adamlara ihtiyaç duyuyorum ki o dur hareketini yapabileyim, sen bana vuramazsın diyeyim, beden benim diyebileyim, bla bla vesaire gibi. Ya da anneme kızıyorum. Annem babam tarafından aldatılıyor, gitmiyor. Şiddete uğruyor, gitmiyor, bizi de alıp götürmüyor. Bilinç dışında şunu diyorum, bak nasıl yapılacak görsen. Ben şimdi babam gibisini bulacağım, sana da kendimi ispatlayacağım diyoruz.
Aslında bunun altında bu var. İlk bölümü bitirdik. İkinci bölümde sizinle daha çok partnerleri, saplantılı ilişkileri ve bunların aile dizimindeki yerini konuşacağız. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz.